Bu görüntüler Altay'ın sürüş testlerinden yansıyan ilk görüntüler. Sadece ilk yerli üretim tank değil, aynı zamanda dünyanın son teknolojiyle donatılmış en yeni tankı. İlk prototip sadece arazi yeteneğinin denenmesi için yapıldı. Motor, güç aktarma organları ve paletlerin çalışması, elektronik sistemler ve tankın hareket etmesini sağlayan diğer tüm parçaların birbirleriyle uyumu test ediliyor. Minimum sarsıntı özelliği, manevra yeteneği, tırmanma gücü, yol hakimiyeti ve dayanıklılığı deneniyor. Yerli tank Altay on beş Kasım'da törenle hangardan çıkacak. Tören Başbakan Erdoğan'ın katılımıyla Otokar'ın Adapazarı tesislerinde yapılacak. Tankın elektronik sistemlerini Aselsan, ana silah olan topunu Makine Kimya Endüstrisi Kurumu, üzerindeki zırhı ise Roketsan üretiyor. Sürüş ve arazi testlerinde kendini kanıtlayan gerçek ölçü ve malzemelerle üretilen ilk prototip kış aylarında Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın ağır test şartlarını yerine getirmeye çalışacak. Altay'ın zırhı ve ateşe hazır topuyla araziye çıkması için üç yıl daha testlerle geçecek. Seri üretim ise dört yıl sonra.